Sevgili boğalar, hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Bir ex partner yapalım bakalım. Zamansız zamanı niyetle önümüzdeki günlerde bakalım neler olabilirmiş. Senaryo size uyacak mı? Öncelikle bunu bir belirleyelim. Şimdi canlarım, karşınızdaki kişinin birazcık kafası karışık. Birazcık dedim ama biraz daha fazla olabilir aslında. Çok fazla seçeneği olabilir, ayran gönüllü olabilir, vaat verme potansiyeli yüksek bir insan olabilir. Yani ilişkinin başlangıcında sanki karşınızda çok yönlü, inanılmaz duygusal, inanılmaz sizi ilişki içerisinde mutlu edecek bir potansiyel sergilerken bir anda dengelerin değiştiğini sezinlemişsiniz. Yani şu anda da aynı şekilde düşünüyor karşınızdaki kişi. Ayşe'nin saçları güzel, işte Fatma'nın gözleri çekik, Hatice'nin bacakları uzun. Yani böyle garip garip halleri, tavırları var karşınızdaki beyefendinin. İzleyen hanımefendiler çok olduğu için böyle yorumluyorum. Siz lütfen kendi cinsinize göre yorumlayın. Cinsiyetinize göre. Yani böyle inanılmaz garip, ne istediğini bilmez, ayakları yere sağlam basmayan, duygusal, kafasını yastığa koyduğu zaman 50 tane düşten düşe seyahat edebilecek, sanatsal yönü kuvvetli, belki herhangi bir sanat dalıyla uğraşıyor olabilir, işi olabilir. Fantazi dünyası çok geniş bir arkadaş var karşımızda. Buna karşılık bizim cephemiz aile kurmak isteyen, ayakları gayet yere sağlam basan, sorumluluk sahibi, hali hazırda zaten mevcut ailesine, güncel ailesine, anneye, babaya, kardeşlere vesaire bakıyor olabiliriz. Ve hani bunların dışında da kök aileme benzer, kendime has bir yuva kurmak istiyorum. Çoluk çocuk sahibi olmak istiyorum. Seni de bunun için kendime aday gördüm ve seçtim diyen bir tarafımız var.
Ama düşünsel manada bakıldığında karşı taraf diyor ki ben seni üzdüm, ben seni kırdım, ben seni aldattım. Yani sizinleyken birden fazla insanla konuşmuş, iletişim kurmuş, belki sizi mevcut bir ilişkisi varken dahi bu ilişkinin içine dahil etmiş, bir aşk üçgeni oluşturmuş olabilir karşınızdaki insan. Ama size bunları yaşattığı için çok büyük bir üzüntü içerisinde. Ağlamaklı, huzursuz, çok ciddi vicdan azapları çekiyor. Yani sizi kalbinizden hançerlemenin bedelini emin olun yaratıcı ona çok büyük ödetiyor. Ayrılığın acısı zaten bambaşka bir boyut. Ama karşınızdaki kişinin size ihanet etmiş olma ihtimali çok yüksek. Yani şöyle söyleyeyim. Sizi birilerine tercih etmek dahi, işte bir arkadaşa ya da sizin varlığından rahatsız olduğunuz herhangi bir insana tercih etmesi dahi benim nazarımda bir aldatmadır. İlla tensel bir temas olmasına gerek yok. Ya da birileriyle yazışması, konuşması, birilerine takip etmesi, emoji göndermesi dahi aldatmadır. Bunun yanı sıra diğer taraftan baktığımda siz diyorsunuz ki çok fazla emek verdim, uğraştım, didindim, çabaladım. Ama sen benim emeklerimi hiç ettin. Tam böyle bir şeyler yoluna girmişken, bir şeyler için maddi manevi kendimi hazırlamışken, belki arkadaş çevremi bu duruma adapte etmişken, belki aile bireylerinde senin varlığını paylaşmışken sen ne yaptın? Bir çuval inciri berbat ettin. Yani burada emeklerin aslında hiç edilmesini işaret ediyor. O şu an yas tutuyor, tutsun. Ama sizin burada yaptığınız tek şey aslında hani onun gitmesinden ya da onun şu an hayatınızda olmamasından yana değil de verdiğim emeklere acıyorum, verdiğim emeğe yanıyorum. Çok da umurumda değil. Keşke daha önce gitseydim. Keşke daha önce bıraksaydım. Bunun hesabını şu an kendinize verdiğiniz gözüküyor. Diğer taraftan önümüzdeki günlerde neler olabilir dediğimde karşınızdaki kişinin size somut bir adımla, somut bir teklifle gelebilme ihtimali çok yüksek. Yani benden istediğin güvence her neyse ben sana bunu sunabilirim. Yani şifremi istiyorsun, şifremi vereceğim. Görüşmemi istemediğim bir arkadaşım varsa onlardan bir şekilde ayrılacağım, temas kurmayacağım. Bırakmamı istediğim bir takım bağımlılıklar, alışkanlıklar varsa onları kenara bırakacağım. Yani biraz böyle karşınızdaki kişinin bağımlılıkları da olabilir. Özellikle alkolizm. Buna da dikkat çekiyor. Bunu şu an çok bilmiyor olabilirsiniz ama karşınızdaki insanın hakikaten bu ruh haline bürünebilmek için bir şeyler kullanabilme ihtimali var.
Bunun yanı sıra bizim cephemize baktığımda karar vermekte zorlanıyordum. Kendi içimde bir basiretsizlik yaşıyordum ama bir yol ayrımına geldim diyor. Ak mı kara mı mevzu belli olsun diye ben yoluma gideceğim. Seninle birlikte olmak güzeldi. Birbirimiz için bir konfor alanıydık ama ben senin konfor alanında olmayı artık bu saatten sonra istemiyorum ve kendimi senden özgürleştirmeye niyet ediyorum dercesine kendi yolunuza gittiğiniz ve ondan uzaklaştığınız gözüküyor. Önümüzdeki günlerde bu enerjiyi ondan daha da uzaklaştıracaksınız. Bakın burada date kartı gelmiş. Yani belki kafanızı rahatlatmak adına birileriyle görüşüyor olabilirsiniz. Enerjinizi onun üzerinden çektiniz ya, yani artık benim hayatımda yoksun, ben de yeni insanlar değerlendireceğim, yeni seçeneklerle yoluma devam edeceğim dediğiniz noktada. Yine bunun yanı sıra burada arkadaşlarının yardımını al kartı gelmiş. Belki arkadaşlarınızla gezip tozup eğleneceksiniz. Ondan kendinizi uzak tutacaksınız. Enerjinizi üzerinden çekmeye devam edeceksiniz. Böyle bir durum söz konusu ama karşınızdaki insan kesinlikle size somut bir adımla gelecek. Yani sen ne istiyorsan bundan sonra öyle olsun. Bütün ipleri senin eline veriyorum. Bu ilişkinin sürücü koltuğuna da geç otur. Bizi al, istediğin yere götür. Yani burada artık yönetici konumuna sizin geçeceğiniz gözüküyor. Eğer bu kişiyle devam etmek istiyorsanız tabii ki. Etmek istemiyorsanız hiç kimse hiçbir şey sizi zorlayamaz. Ama karşınızdaki insan sizi gerçekten soğutmuş. Kendisinden uzaklaştırmış. Ya da hali hazırda planlı bir organizasyonun içerisinde, örnek veriyorum, arkadaşlarınızdan yardım ister. Sizin haberiniz olmaz. Siz oraya gidersiniz, tesadüfi bir karşılaşma zannedersiniz. Oturursunuz, konuşursunuz. Belki ayaklarınıza kapanır. Her an her şey olabilir. Ve gerçekten bu ilişkiyle alakalı doğru bir mantık yürütebilmek istiyorsanız arkadaşlarınızın yardımını, desteğini muhakkak ki kabul etmelisiniz. Umarım açılım size uyuyordur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bireysel danışmanlık almak isteyenleriniz tarologyagmur@gmail.com'dan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.